Tedavi ediyorum anne.
Gelebilir miyim? Ne yapıyorsun?
Baksana ne yapıyor.
Ne yaptın bakayım? Bu ne? İğrenç. Görebilir miyim? Çek bir elini.
Böyle kalacak.
İçinden mi çıkarttın onu?
Evet.
Kabuğunu mu kırdın?
Evet.
Neden böyle bir şey yaptın?
Artık böyle kalacak.
O pis ellerini sakın bir yere sürme bak. Neden bunu böyle yaptın ki? Gel bakayım.
Ne?
Neden salyangozu çıkarttın şeyden, kabuktan?
Çünkü.